Şehrimizin merkez trafiğini hafifletmek için şehrimizin kuzeyinde, güneyindeki yollarımızı açmaya gayret ediyoruz. Geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretiyle kendisine arz ettiğimiz 30 kilometrelik kuzey çevre yolumuzu kara yollarına devrettik. Tabii 30 kilometre toplam kuzey çevre yolumuzun 10 kilometresi belediyemiz imkanlarıyla önceki dönemde açılmıştı. 20 kilometrelik kısmı yeniden yapılması gerekiyor idi. Hem yeni açılacak yolun hem de açılan yolun iyileştirmelerini karayollarımız üstlenmiş oldu. Buradan da Sayın Cumhurbaşkanımıza kahraman şehrim adına yürekten teşekkürlerimi arz ediyorum. Şimdi Ağcalı Kavşağı'ndan Adana yolumuza Güney Çevre yolumuzun birinci etabını yapıyoruz. Burada yaklaşık 4 kilometre yakın bir çevre yolu açıyoruz. Bu yolumuzun genişliği 55 metre. Şu an çalışmaları izliyorsunuz. Çalışmalar hızla başladı, devam ediyor. İnşallah yıl sonuna kadar bu güney çevre yolumuzun Ağcalı Kavşağı'ndan Adana bağlantısını 4 kilometrelik yolun çalışmasını bitirmiş olacağız. Bir sonraki aşamada da imar çalışmaları devam ediyor. Adana yolundan Havaalanı kavşağına olan kısmın bağlantısını gerçekleştirdiğimizde hem Gaziantep hem de Kayseri istikametinden gelen araçlarımız transit olarak Gaziantep'e, Adana'ya ve Kayseri istikametine Madalyalı Kavşağı kullanmadan geçmiş olacaklar ve şehrimizin de merkez trafiğini hafifletmiş olacağız. Ben buradan şehrimize, hemşerilerimize bu yapmış olduğumuz yol çalışmaların hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.